Değerli seyirciler, bir Mayıs bugün ve bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ve bu önemli günde, bu saat diliminde Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın konuğumuz oluyor. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza. İyi bayramlar dileyelim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bayramınız kutlu olsun bu arada.
Çok teşekkür ediyorum. Tüm emekçilerin bayramı kutlu ediyor, kutlu olsun diyorum.
Bu sene, bu yıl oldukça farklı bir atmosferde yaşanıyor. bir Mayıs tabii Emek ve Dayanışma Günü olarak her yıl kutlanıyor. Evet, az önce bir takım görüntüler vardı. Bunları da konuşacağız ama önce bugünle ilgili değerlendirmenizi almak isterim böyle bir dönemde.
Ee, dünyanın her yerinde bu bir Mayıs e, bir miktar buruk kutlanıyor. Çünkü e, alanlarda e, değiliz. Dolayısıyla sanal ortamda bir Mayıs kutlamaları gerçekleşiyor dünyanın birçok yerinde. Çünkü Covid on dokuz salgını nedeniyle e, sağlık daha fazla ön plana çıkmış durumda. Evde kal çağrıları yapıyoruz ve e, biz de e, uluslararası toplantımızı e, an itibariyle tamamladık. Orada da yaptığımız ortak çağrı e, şimdiye kadar sendikacılar olarak, e, emek hareketi liderleri olarak hep alanlara çağırdık, sahaya çağırdık. Şimdi evde kal diyoruz, hayat eve sığar diyoruz diyerek bu sürecin ruhuna uygun bir şekilde e, bir Mayıs e, kutlamaları gerçekleşiyor.
Ali Bey, siz bugün bugünkü programınız e, neydi? Memur-Sen olarak ne yaptınız?
Biz e, pandemi sürecinde e, emek dünyası ve pandemi sonrası çalışma hayatı başlığıyla uluslararası bir e, konferans gerçekleştirdik. E, burada yüzün üzerinde ülke, yüz elliyi aşkın konfederasyon ve üç yüzün üzerinde sendikacıyla uluslararası bir online konferans gerçekleşti. Burada bazı başlıkları tartıştık ve çalışma hayatını e, gündeme yatırdık. Bundan sonrası için simülasyonlar yapmaya çalıştık ve e, devamında da dokuz farklı dilde aynı ortak e, duyguyla, aynı noktaya vuran, aynı mücadele azmiyle bir uluslararası bildiri yayınladık e, bir Mayıs'a ilişkin. Çünkü e, bu bir Mayıs'ta e, hakikaten de alanlar değil mesajlar e, konuşuyor. Sosyal medya üzerinden e, mesajlarımızı vermeye çalışıyoruz. E, bu toplantı da bu anlamda belki de tarihte ilk defa böyle bir toplantı gerçekleşti. Alan, e, e, sanal ortamdan e, üç yüzü bulan sendikacıyla yüz elliyi bulan konfederasyonla, aşan konfederasyonla bir araya gelmek e, belki tarihte ilk defa oldu. Aslında ondan önce bizim e, bir Mayıs kutlamalarımızda da yaptığımız uluslararası toplantılarda da e, yüz yüze e, olan toplantılarda e, ciddi katılımlar ve e, ciddi coşkular üretilmişti. Fakat sanalda ilk defa bu kadar emek örgütü bir araya e, geldi ve son derece de verimli e, bir toplantı ve karşılıklı mesajlaşmalar oldu.
Peki. Dolayısıyla dönemin de ruhuna uygun olarak online gerçekleştirdiniz. Şimdi az önce tabii siz de gördünüz, Taksim Meydanı'na yine yürümek isteyen bir grup vardı. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde DİSK yöneticileri, bazı isimler, üyeler yürümek istediler. Polis Taksim Meydanı'na kadar götürelim teklifinde bulundu ama bir de tabii sokağa çıkma kısıtlaması da vardı bugün. Buna rağmen e, tabii valinin yürüyüşe izin vermemesine direnen ve ortaya bir arbede çıktığını da görüyoruz. Bu görüntüleri bir yorumlamanızı isteyeceğim önce.
Şimdi e, Taksim'i tabulaştırmayı e, biz Memur-Sen olarak bir defa doğru bulmuyoruz. Taksim üzerinden e, bir Mayıs aslında e, gölgelenmiş oluyor. Hep bu tartışmayı yaşaya geldik. E, çünkü e, Taksim fetişizmi ön plana çıktığında bir Mayıs'larda bir Mayıs'ın mesajı e, muhteviyası değil, e, burada e, Taksim'deki tartışmalar, kargaşa, e, şiddet, anarşi bunlar ön plana çıkıyor ve Taksim bu anlamda marjinal grupların da e, odağına dönüşüyordu. bir Mayıs bu anlamda korsanlaştırılıyordu. O yüzden biz buna ilişkin ciddi anlamda itiraz yükselttik ve e, Hak İş'le birlikte e, bu anlamda e, seksen bir ilin her meydanı Taksim meydanıdır. Kardeşim, Taksim'i kutsallaştırmanın ve bir kutsal kaleye dönüştürmenin bir anlamı yok diyerek bu anlamda mesajlara odaklanılması gerektiğini ifade etmiştik. Şimdi yine bu pandemi sürecinde Taksim konusunda e, bir sembolik e, çelenk bırakmayı son derece doğru buluruz. Ama bunun üzerinden bir gerginlik oluşturup yine bir Mayıs'ın mesajlarını Taksim e, üzerinden gerginliğe bilinçli olarak bir provokasyona e, dönüştürmeyi işin gerçeği sağlıksız buluruz. E, bir defa e, temennimiz ne böyle bir şeyi tasvip ederiz ne de e, böyle bir tahriki doğru buluruz. Onun için e, keşke bu arbede yaşanmasaydı. Keşke o e, bilinçli mi yapıldı değil mi onu bilemiyorum.
Hı hı.
Ama e, bu fotoğraf çok sağlıklı değil. Bu bir Mayıs'ı gölgeleyen bir fotoğraf. bir Mayıs'ı büyüten bir fotoğraf değil. E, bu ülkede e, bir Mayıs'ın tarihine ilişkin çok kısa bilgiler vermek isterim. Meselenin net algılanabilmesi ve anlaşılabilmesi açısından.
Lütfen. Hı hı.
E, bin dokuz yüz otuz beşte tek parti döneminde e, biliyorsunuz ki bir Mayıs kutlamaları yasaklandı. elli birde Menderes döneminde e, bir Mayıs hem gün olarak ilan edildi hem de yarım ücret verildi. elli altıya geldiğinde yine Menderes döneminde bir Mayıs'ta tam ücret verildi ve e, bir Mayıs tatil edildi. Ama altmıştan darbeyle altmışta mesela Menderes e, bir Mayıs'ı radyodan kutladı. Bir başbakan olarak son derece kıymetliydi. altmış darbesiyle beraber yetmiş beşe kadar bir Mayıs bu anlamda yasaklandı ve kutlamalar engellendi. Darbe dönemlerinde bir Mayıs yasaklandı. otuz beşte kim vardı hükümette? bir Mayıs kutlamaları yasaklandı. Dolayısıyla e, bin dokuz yüz yetmiş yediye geldiğinde Taksim'deki o e, meşhur E, sevimsiz bir Mayıs, kanlı bir Mayıs e, meydana geldi ve bu e, bunun üzerinden hep bir Mayıs'lar Taksim'e odaklanılarak e, bir Mayıs'ın e, mesajları gölgelendi ve Taksim bir anlamda tabulaştırıldı ve ne zaman kritik dönemler varsa e, kargaşa üretilecek dönemler, o dönemlerde de Taksim ısrarı tavan yaptı neredeyse. seksene geldiğinde darbeyle bir Mayıs yine aynı şekilde yasaklandı ve doksan ikide sadece salonda bir bir Mayıs kutlaması olabildi. iki bin sekizde e, mevcut e, Sayın Erdoğan, e, Recep Tayyip Erdoğan döneminde bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ilan edildi. iki bin dokuzda da tatil ilan edildi. iki bin on yılında da otuz iki yıl sonra e, bir Mayıs e, da Taksim kutlamalara açılmış oldu. Şimdi e, ortada bir Mayıs'ın kronolojisine baktığımız zaman, seyrine baktığımız zaman ortada bir defa e, hakkı teslim edilmesi gereken bir şey var. Darbe dönemlerinde, antidemokratik dönemlerde bir Mayıs ciddi anlamda kısıtlanmış. Ama e, bakıyorsunuz Menderes dönemi ve bugünkü iki binden sonraki seyreden bu süreçte bir Mayıs hem Emek ve Dayanışma Günü olarak ilan edilip hem de tatil edilerek hem de Taksim otuz iki yıl sonra yeniden kutlamalar açılarak burada bir iyi niyet var. İnatla, ısrarla bir Mayıs'ı Taksim'e kilitleyip Taksim üzerinde gerginlik oluşturmak hakikaten yakışmıyor ve emekçileri bu anlamda e, taleplerini gölgeliyor ve bir Mayıs hep bu gerginlik üzerinden de dışarıdaki e, yapılara Türkiye'de bunlar oluyor diyerek e, etiketlenerek raporlanmak isteniyor.
Evet. Hı hı.
Bu çok yakışık alır bir şey değil yani.
Şimdi Ali Bey, siz tabii bu izahatı yaparken ben de bir yandan sosyal e, medyada özellikle gözaltına alınan e, isimler var. E, DİSK Genel Başkanı e, Arzu Çerkezoğlu'nun bazı tweetleri var. Sanki oraya çelenk bırakmaya izin verilmemiş gibi bir e, mesaj e, attığını görüyorum. E, fakat polis oraya çelenk bırakılmasına izin veriyor, valilik veriyor. Yürüyüşe izin verilmediği kaydediliyor.
Bugün e, bugün görüntülerde de görüldü.
Bu,
Bazı emek örgütleri e, Taksim e, anıtına çelenk bıraktı.
evet. Bu bunu bunu acaba bunu acaba e, böyle bir ortamda koronavirüsün de tabii e, ne kadar etkilediğini görüyoruz. E, ne kadar riskli olduğunu da görüyoruz. Sokağa çıkma yasağının uygulandığı bir günde. E, buradaki bu ısrarın temelinde ne var? Bu görüntülerin oluşması için mi acaba böyle bir gaye var?
Yani bu konuda e, iyi niyetli davranmak istiyor, iyi niyetli konuşmak istiyorum.
Hı hı.
E, böyle olmamasını e, arzuluyorum. Provokasyon ve inadına e, bir şey yaparak bunun üzerinden gündeme gelelim.
E, bazı emek örgütleri tükenmişliklerini bu tip durumlar üzerinden e, görünür kılarak yeniden e, yelkenlerine hava şişirmenin e, arayışı ve derdi içerisindeler. Bu çok sağlıklı bir e, bakış açısı değil. E, Taksim'in normalleşmesi, e, bir Mayıs'ın normalleşmesi, bir Mayıs'ın şenlik havasında kutlandığı fotoğrafların kalıcı olması gerekiyor. Biz aslında Anadolu'nun çeşitli meydanlarında yaptığımız bir Mayıs kutlamalarıyla tam da bunu gerçekleştirmeye çalıştık ve bu, bu konuda da çok başarılı olduk. E, coşkulu, şölen havasında, bayram havasında taleplerin, tekliflerin ön plana çıktığı bir Mayıs'ları bu ülkede yaşatabildik. Bu son derece kıymetli. O yüzden e, bu boyutuna dikkat etmek gerekiyor e, ve bunu sürdürülebilir kılmak gerekiyor. Yoksa e, yine aynı şekilde e, bir Mayıs'ta gereksiz tartışmaları ön plana çıkarmak, çalışanların bu konudaki taleplerinin, tekliflerinin kamuoyuyla buluşmasını engelleyip bir Mayıs'ı sevimsizleştirip bugün bir Mayıs eve kapanalım dedikleri bir zemine tekabül eder. Şu an bir salgın dolayısıyla zorunlu olarak evde kal çağrısı yapıyoruz. Çünkü yarın daha sağlıklı bir ortamda, daha güçlü bir şekilde kucaklaşarak bir Mayıs'ı icra edebilmek adına bugün evde kalmak gerekiyor. Bugün hayat eve sığar çağrısına kulak vermek gerekiyor. Ama burada bir Mayıs'ta Taksim'e çelenk sunmak konusunda eğer bir e, müsaade oluşturulmuş, diğer konfederasyonlar bunu nezaket içerisinde götürerek sunmuş ve burada böyle bir şey çıkıyorsa buraya da bir e, soru işareti, bir ünlem işareti koymak gerekiyor.
Hı hı.
E, çok yakışık alır bulmadım ben. Ne böyle bir şeyi teşvik eder ne de böyle bir şeyi tasvip ederiz.
Peki e, şimdi sadece e, DİSK'in e, bu işin sanki bir Mayıs'larda e, sadece e, DİSK'e özgü bir şeymiş, endekslenmiş gibi bir e, algı da söz konusu. Bu konuda bir yorum yapmak ister misiniz?
Ben özellikle şunu ifade edeyim. Türkiye'de bir Mayıs'ta Taksim e, ısrarı olduğu kritik dönemlere ilişkin biz bir rapor da yayınladık. bir Mayıs'ın Türkiye'deki serencamını ortaya koyduk. Rapor çok net olarak bir şeyi gösteriyordu. Türkiye'de bir mühendislik yapılmak istediğinde, sokak karıştırılmak istendiğinde Taksim konusunda ısrarcı olan iki tane emek örgütü e, ve bazı e, odakları ve gruplar e, söz konusu. Bu çok iyi niyetle yorumlanabilecek bir şey hı hı. değil. Taksim'de yaşanmış olan faili e, e, kanlı bir Mayıs'ın e, faili meçhul kalmaması, arka planının aydınlanması, onların bedellerini ödemesi hepimizin emek örgütleri olarak hepimizin bu anlamda teklifi ve talebidir. Ama e, Taksim ısrarı üzerinden bu anlamda orada nezaketen bu ortamın ruhuna uygun bir şekilde e, yapılabilecek bir e, çelenk e, sunmayı farklı bir noktaya taşımak ve bunun üzerinden burada bir gerginlik oluşsun da e, bunun üzerinden gündeme yine gelelim gibi bir yaklaşımı da e, çok yakışıksız bulduğumuzu gerçekten ifade etmek isterim. E, ne böyle bir şeyi teşvik ne de tasvip ederiz az önce dediğim gibi.
Şimdi burada Türk İş örneğin e, çelenk bıraktı. E, polisler de herhangi bir e, müdahalede bulunmadı. Çok e, nezih bir şekilde bıraktılar.
Hak işte bıraktı bugün aynı şekilde.
Hak işte bıraktı, evet.
Yani orada da bir şey yok.
E, fakat e, burada e, tabii ciddi manada e, bu konuyu e, siyaset malzemesi haline getirdik, getiren bir grup var ve e, maalesef böyle bir süreçte, pandeminin de e, yaşandığı bir süreçte e, hani böyle bir günü bayram havasında geçirmemiz gerekirken hoş olmayan görüntüler ortaya çıktı.
Ee,
Şimdi her sene buna benzer görüntüler var. Bir ısrar var. E, bu ısrarın tabii e, herhangi bir gerekçeye dayandırıldığını da görüyoruz.
bunun
E, fakat
burada İstanbul Valiliği muhtemelen, İçişleri Bakanlığı muhtemelen buna ilişkin bir e, açıklama yapacaktır. Olay niye diğerleriyle alakalı oraya sunulurken bunda böyle bir durum çıktı? Provokasyon var mı? İnadına bir gerginlik, gerginlik üreterek bunun üzerinden mi e, gündeme gelinmek isteniyor? Az önce ifade ettiğim gibi bazı emek örgütleri e, e, üye kaybı yaşaması, tükenmişlik sendromu yaşaması ve bu konuda insanların artık itibar etmemesi, e, ortaya koydukları tarza, tavra ilişkin çalışanların sempati beslememesi nedeniyle bu tip durumlar üzerinden özellikle gündeme gelmek ve bunun üzerinden yelkenlerine hava üfürmek isteyebiliyorlar. Bu e, e, bilindik, tanındık, dünyanın bazı yerlerinde de yapılabilen e, bir uygulama örneği. O yüzden e, biz e, bu, bu tip tarzı e, doğru bulmuyoruz. E, bir Mayıs e, emekçilerin taleplerinin, tekliflerinin ön plana çıkabildiği bir Mayıs e, olabilmeli. E, biz bundan önceki süreçlerde Çanakkale'de, Diyarbakır'da, Kütahya'da, Kocaeli'de, Şanlıurfa'da, Kahramanmaraş'ta, Ankara'da birçok yerde bir Mayıs kutlaması gerçekleştirdik ve e, bu e, gerçekleştirdiğimiz bir Mayıs'larda hakikaten halkın da müthiş bir teveccühü, halkın da bu anlamda ya böyle bir bir Mayıs kutlaması da ilk defa görüyoruz. E, çok memnuniyet duyduk. Biz de e, bu bir Mayıs'a gönül rahatlığıyla gelip katılabiliyoruz. Biz de sizlerle aynı duyguda çalışıyoruz dediler.
acaba siz böyle davrandığınız için mi bu ısrar e, burada böyle sonuçlanıyor ya da oluşuyor?
Bu, bu olabilir.
Çünkü çünkü bir Mayıs'ın normalleştirilmesinden bahsettiniz ve e, bir tekel oluşmaması ya da e, tek bir grubun ya da düşüncenin, e, sendikanın, sendikaların, e, belli başlı sendikaların bu işi e, önde e, yürütmesi ve farklı bir ideolojik bakış açısıyla dayatması gibi bir e, tablo ortaya çıkıyordu.
Yani bu, bu konuda
Siz buna alternatif oluşturduğunuz için bu alanı kaybetmeme refleksi olabilir mi?
aslında biz e, bu bir Mayıs e, kutlamalarında e, ayrı hareket etmek gibi bir e, tercihi hiçbir zaman benimsemedik ve önemsemedik. Biz hep beraber bir arada olalım ve beraber bir Mayıs'ı kutlayalım arayışı içerisinde olduk. E, onun için e, bir Mayıs konusunda önceden e, iki defa Taksim'de bütün emek örgütleri beraber kutlama kararı aldılar. iki bin dokuz yılını arkadaşlarımız hatırlayacaklardır. Dolayısıyla o bir Mayıs'ta Taksim'de beraber bir araya e, Geldiğimiz bir Mayıs'ta bazı marjinal grupların ellerinde kızıl bayraklarla sanki kürsüyü fethetmek istercesine, kürsüdeki konuşmaları gölgelemek, orada kendi marjinal e, tarzlarını, tavırlarını ortaya koymak için oraya pet şişeler atarak, sopaları fırlatarak, barikatları yıkarak bir Mayıs'ı provoke ettiler. Ve bir Mayıs provoke edildi. Bir sonraki yıl inatla, ısrarla tekrar iyi niyetle bir daha deneyelim denildi. Ben de e, o zaman İstanbul'da şube başkanıydım ve o bir Mayıs'larda bizzat bulundum. Yine e, Taksim'i zorladık ama olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü bu marjinal gruplar Taksim'de e, ısrarla e, orayı korsan gemilerin limanla dönüştürmek istiyorlar ve e, bir Mayıs'ı e, e, bu anlamda amacından saptırmak, kendi e, saplantılarına kurban etmek istiyorlar. Biz bu tarzı doğru bulmuyoruz ve hala aynı çağrıyı yapıyoruz. Gelin sükunetle, suhuletle, ortak bir kültürle e, beraber bir Mayıs'ı kutlayabileceğimiz bir zemini tesis edelim e, diye. Ama bunun olamayacağını, e, en azından kısa vadede olamayacağını, zaman gerektiğini gördüğümüz için o zaman tuttuk işte emek e, örgütleri olarak Hak İş'le beraber yaptığımız bir Mayıs'larda olduğu gibi Hak İş'in ayrı meydanda, bizim ayrı meydanlarda yaptığımız e, coşkulu, en ciddi katılımların olduğu, en ciddi kitlelerin bir araya geldiği bir Mayıs'ları ortaya koyduk ve bu bir Mayıs konusu, bu tartışma e, toplumda da e, artık yavaş yavaş kaybolmuş. İnsanlar bir Mayıs bugün evden çıkmayalım, eve kapanalım, ne olur ne olmaz e, kaygını, kaygısını, tedirginliğini ortadan atabilmişti. O yüzden e, bu ortamı, o geçmişte oluşturdukları ortamı tekrar özleme e, mi söz konusu? Ona mı özlem duyuyorlar, ona mı öykünüyorlar anlayabilmiş değilim.
Evet.
Ama e, bu, bu tür e, tartışmalar, bu tip e, pozisyonlar bir Mayıs'ı hakikaten amacından uzaklaştırıyor.
Şimdi doğrusu ben de yıllardır yıllardır takip ediyorum.
bir Mayıs'ta biz taleplerimizi konuşmalıyız.
Yani o Taksim Meydanı'nın açıldığı dönemde de e, bizzat oradaydım, yayın da yaptım. E, meydana özellikle e, farklı kollardan bütün sivil toplum kuruluşlarının, sendikaların yürüyüş yaptığı o görkemli bir Mayıs hakikaten çok güzeldi. Her şey çok güzeldi ama e, o gün bile o, o kutlamaların sonunda maalesef o söylediğiniz marjinal gruplar e, pek çok yeri yakıp yıktılar. Yani e, öyle kalmadı, e, sözünde durmadı pek çok e, sivil toplum kuruluşu ya da orada e, bu işi e, farklı bir malzeme haline getirmeye çalışanlar, çabalayanlar. Dolayısıyla e, bir Mayıs'ı e, Sizin de izah ettiğiniz çerçevede farklı bir anlam yükleyip ve e, sırf oraya e, endeksleyip böyle bir hava oluşturma gayreti var. Şimdi e, tabii pandemi sürecindeyiz. E, son olarak şunu da sorayım. E, işçilerin çalışma koşulları e, bu pandemi sürecinde e, sizin bir beklentiniz vardır mutlaka. E, yeni normale dönmekten bahsediyoruz.
Haluk Bey, evet, e, doğru.
E, testlerin özellikle böyle çok işçilerin çalıştığı noktalarda uygulanacağını e, Sayın Bakan ifade etti. E, buna yönelik işçiler e, özellikle böyle bir süreçte haklarını e, ya da beklentilerini ne düzeyde tutmalılar ya da sizin çağrınız, talebiniz bu yönde nedir?
E, ben de işin gerçeği bir Mayıs ve Taksim e, tartışmasını çok uzatma e, niyetinde değilim. Çünkü bu amaçlarına hizmet eden onlara e, hizmet etmiş olur. Orada onu yapmak isteyenlere hizmet etmiş olur. bir Mayıs'ta şu an ekranlarındaki arkadaşlarımız, kamu çalışanları, e, emekçiler bir Mayıs'ta kendi teklifleri, talepleri kamuoyuna e, duyurulabilecek mi, gündeme gelecek mi ona odaklanmış durumdalar. Bu bir Mayıs'ın e, diğer bir Mayıs'lardan bir farklılığı söz konusu şüphesiz. Covid on dokuz salgını dolayısıyla e, bir farklılığı söz konusu. Fakat bu süreci e, sağlıklı atlatabilmek açısından e, e, devletle, e, hükümetle, e, emek örgütleri, sosyal taraflar çeşitli defalarda bir araya geldik ve mağduriyet oluşmasın, dezavantajlı gruplar e, kenarda köşede kalmasın ve bu e, süreçte sosyal devlet tüm e, gücüyle sahada kendini hissettirsin diyerek bu sürece ilişkin hem düzenlemeler boyutuyla hem de e, sürece ilişkin e, yapılabilecek iyileşmeler boyutuyla sürece katkı sunduk. Ve e, olumlu adımlar atıldı. Kısa çalışma ödeneğinden tutun da bu süreçte işten çıkarmaların yasaklanmasına, bazı e, borçların ötelenmesine varana kadar, e, teşviklerin istikrar kalkanı paketinin devreye konmasına varana kadar birçok şey yapıldı. Bunları son derece sağlıklı buluyoruz. Kamu görevlileri boyutuna gelince, kamu görevlileri alanında da e, yıllık izinlerinizi kullanın bu süreçte yerine bizim teklifimizde idari izin uygulamasına geçilmesi, seyrekleştirilmiş mesai uygulanması, kamu görevlilerinin bu anlamda bu süreçte olumsuz etkilenmemesi için önlemlerin alınması ve ücretlerin ödenmesinin devam edilmesi gibi birçok adım atıldı.
Peki.
Fakat e, burada Haluk Bey özellikle e, bu bir Mayıs'ta e, bizim ifade etmek istediğimiz başlıklar var. Onlara müsaade ederseniz ifade etmem gerekir.
Çok çok kısa sürem do- doluyor çünkü.
Evet, hemen e, ifade ediyorum.
Hı hı.
Kamuda güvencesiz bir defa kimse kalmamalı. Kadrosuz kimse olmamalı kamuda. İş sağlığı ve güvenliği e, kamuda ertelenmemeli, bir an önce öncelenmeli. E, gelir vergisinde adalet sağlanmalı. Mevzuat tekleşmeli, istihdam tipleşmeli, sözleşmeli istihdama kamuda son vermeli, onlar kadroya alınmalı. Kılık kıyafet dayatmaları var. seksen iki model e, ruhuyla, darbe döneminin ruhuyla hala aynı uygulamaya tabi tutuyoruz. Sivil itaatsizliğimiz yedi sekiz yılı buldu neredeyse. Hala devam ediyor. Bu konuda adım atılmalı. Grev ve siyaset hakkı e, gelmeli. Ek göstergeler yükselmeli. Ek ödemeler emekliliğe yansıtılmalı. Emeklilerin maaşı kuşa dönüyor emekli olduğunda, aile ve çocuk yardımları kesilmemeli. Kamu görevlileri sendikacılığında mutlaka emeğin hakkı teslim edilmeli ve dayanışma aidatı uygulaması gelmeli. dört bin altı yüz seksen sekiz bu anlamda değiştirilmeli, gereksizlikler çıkarılmalı, yetkinliği ve yeterliliği yükseltilmeli. otuz bir Mart'tan sonra C H P'li ve H D P'li belediyeler başta olmak üzere bazı belediyelerde elli üç doksan üçe tabi sözleşmeli memurlar işten çıkarıldı. Emekçiler bin dört yüz emekçi işini kaybetti. Bir an önce bu sözleşmeli memurlar geri görevlerine iade edilmeli. on sekiz Mart'ta atanmış olan yirmi bin öğretmen arkadaşımız var. Göreve başlamayı bekliyorlar. Şu an işsiz durumdalar. Şu an evlerine ekmek götüremiyorlar. Bu arkadaşlarımız hiç vakit geçirmeden bir an önce görevlerine başlatılmalı. Kamu görevlilerinin aile bütünlüğü sağlanmalı. Eşler bir araya gelmeli. Hiçbir düzenleme aile bütünlüğünü engellememeli. Bu konudaki talepler dikkate alınmalı. Sözleşmeliler bu konuda çok ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Tüm kamu kurumlarında görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları yapılmalı ve bu anlamda görevlere, hak edilmiş görevlere hulle yöntemlerle atamalar gerçekleştirilmemeli. Salgınla mücadelede hayatını kaybeden tüm kamu görevlileri şehit statüsünde sayılmalı, moral motivasyonları yükseltilmeli, sağlık çalışanları, P T T çalışanları başta olmak üzere bu süreçte ön planda e, görev ifa eden ve süreci kolaylaştırmaya çalışan, kendini feda eden ve olağanüstü gayret gösteren arkadaşlarımızın bu fedakarlıkları adilane bir teşvik yöntemiyle ödüllendirilmeli. Söyleyecek birçok başlık var ama yayının kısa süreceğini ve zamanın daraldığını bildiğim için ben tüm emekçilerin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'nı kutluyorum ve herkesi Memur-Sen Konfederasyonu adına buradan saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Peki, peki. Teşekkürler Ali Bey, katkı ve yorumlar için. Tekrar bir Mayıs Emek ve Dayanışma Gününüz kutlu olsun diyelim.